Ve hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Car Dealer serisinde şaşırmadığınız gibi yine sıkıntılar oluyor kayıtta. Başta girerken öyle bir sıkıntı oluyor. Ben de onu bir türlü çözemedim yani, her şeyi denedim. Şimdi arkadaşlar galerimizi şöyle açalım ve arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın ve video ile alakalı düşüncelerinizi yorum olarak yazmayı unutmayın. Geçen bölümde şuraya bütün motorlardan bir bölüm yapmıştık. Burada zaten normal araçlarımız duruyordu. Burası karışık. Buraya da bir S U V, işte kamyondur tarzı şeyler. Onları koyacağız. Bakalım şöyle satışlara başlayalım. on üç binimiz var. Şurada takılmazlar inşallah her zaman gibi. Çünkü artık bıktım cidden. Şurada sıkıntı çıkıp duruyor. Güzel. S U V'lere de gidelim. Şu anlık bir takılma bir şey yani ama olacak burada. Ah yok olmadı, tamam, güzel güzel güzel. altmış altı bin. Biz şöyle yapalım, gün sonunda buraya yeni arabalar getirelim. Çünkü yeni bir şey yapmak istediğim zaman, araba almak istediğim zaman oyun bug'a giriyor ve bir türlü çıkamıyoruz. Biz bir gidelim şeye bakalım. Hırsızla. Hırsızla anlaşmamız var mı? Yoksa da yapabiliyoruz mu? Yoksa da yapalım işte. Her neyse. Şöyle. Hep he. Heh, bir tane araba getir bize hadi. Gel abim, gel abim, gel abim, gel abim. Oyna kıvırt. Haydi bakalım. Aha, dediğim gibi. Evet, savaşlar başlamış. Önce kim geçecek? Aradan sıyrıldı ve geçti. Kadınlar başka yöne yöneliyordu. Tam da yolu tutturan kadın devam etti ve önünden gelen kadınla karşılaştı ve onu da geçti. Evet, şu anda arabaya bakıyor ve o arabayı almaktan vazgeçti. Evet, üçüncü Dünya Savaşı gibi resmen. Neyse, doksan sekiz bin easy. Çok iyi para kazanıyoruz. Alırsın abim, çok güzel araba bak. iki bin beş model dizel. Allah belanı. Dükkanın zaten bütün upgrade'lerini almıştık. Bir sıkıntı çıkacağını düşünmüyorum. Gün on beşte güzel kar ediyoruz aslında. Ben bir gidip hurdacıya bakacağım. O sırada zaten bizimkiler bakar dükkana. Oh oh mis. Hurdacıya da gitmedik herhalde uzun zamandır. Bir bakalım oraya. Nasıl bir araba gelmiş. Kötüyse almam zaten. Ne yapacağım o zaman? Bir ara zaten kazıklandık kötü araba alıp da buradan. Sıfırı daha ucuzdu. Nepte he. Ha, biz buna baktıydık kötü. Yürü git.
Koş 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 koş. Koş koş. Oğlum ne yapıyorsunuz burada? Evet, bunun için de arkadaşlar şöyle bir çözüm bulduydum. Kapa. Çıkın gidin lan. Ya da kaydet. Çık. Sonra oyunu geri yükle. Sizde de oluyorsa eğer böyle bir bug falan, böyle yapın. Düzeliyor. Ama tek sıkıntı dükkandaki müşteriler gidiyor. Onlar da bir şey almayacağını düşünüyor. Hani en kötü. Yani öyle bir şey. Neyse devam. Çok konuştum biliyorum. Evet, ablamız da dükkandan çıktığına göre. Yani neden gelen abim, gelen abim, gelen gelen gelen. Oha. Üh. Burası kalabalıklaşmış mı? Yoksa bizim dükkanda mitoz bölünmeye mi geçirdi bunlar? Şu ikisini koymamamız lazımdı ya. Biz bunları kaldıramıyoruz mu? Bunları kaldırmamız lazım bence. Yani öyle bir seçenek eklemeleri lazım. Eğer bir onunla alakalı bir düşünceniz varsa, biliyorsanız yazın. Gözünü seveyim. yüz doksan bin. İyi para. İyi para. İyi para. Vallahi güzel para. Üf. Motora bak. Üf. Hele bu. Ağzına tüküreyim. Gel abi, gel abi, gel abi. Ben niye öyle bir şey yaptım? Neyse devam. iki yüz on dokuz bin güzel para. Ben acaba şurayı açsam mı? Yukarıya da bir yer açalım. Düşünüyorum şu an. Şuraya iki tane biz yer koyalım öncesinde. Hani. Buraya iki tane koyacağım ama böyle çünkü sıkıntı çıkıyor. Ben önlerine koymayacağım. Ama bizim adam ölüyor. Tamamdır. Abim son satışlar. Hadi seri abi. Tamam, üst tarafa da ben araba yerleri koyacağım şimdi. Takılmalarını istemiyorum. O yüzden mantıklı koymaya çalışacağım. Buraya koy. Tamam mı? Şuraya üç tane araba yeri koyacağım. bir, iki, üç de buraya sığar.
Heh. üç. Ha, buraya koydum. Bir de tam şu ön tarafa. Koy. Hmm. iki. Bizim adam ölmeden gitmemiz lazım. Dükkanda uyusak sıkıntı olur mu ki ya? Niye koymuyor? Burada da mı baka girdin ya? Al koy buraya. Ha, bu arayı sığmıyor. Neyse kalsın o zaman ya. Keşke orantılı koyaydık. Neyse. Üf. İyi para, iyi para. Şimdi şöyle yapacağım. Çıkın. Dur, kepengi kapama. Biz çıkamayacağız ki. Kepengi aç. Aç şey, kapa kepengi, zaten onlar çıkıyor. La kepengi kapa dedim ya. Sokakta uyumayak bak. Koş. Eve koş. Koş. Yarın sabah koyarız şeyleri. Arabaları yeni alacaklarımızı. Yetişemedik bugüne. Git. Yat. Oh tamam, eve yetiştik. Güzel. Güzel güzel güzel. Personel maaşları falan filan filan filan. Dün gece araba galerisi soyulmaya çalışılmış. Neyse. Bir gidelim hırsız kardeşimize. Gırgız kardeşimize. Geliyorum lan. Kanka ne gittin? Yakalanıyordum. Senin yüzüne. Aa, paramızı aldı. Ağzına vurdu. Ben neyse. Ama iyi para kazandırıyordu bize. O da var. Tablet için durmamız gerekiyor. İlk kepengi açsan. Çünkü arabaları yerleştireceğim. Şimdi biz bu ikisini aldık. Bakalım bir de. Morda gel. Morda biz bunu aldık. Bunu aldık. Sırada şu kamyon var. Şunu doksan bine ver. Tamam. Otomatik satın almayı da aç. doksan bine ver bunu. Bundan sonra başka bir araba yok. B M W. Bunu al. Bunda on yedi dört yüz.
Otomatik alımı açık. Ne ararsanız var bu dükkanda. Tamam mı kardeş? Merso. Merso'da da al bunu. Bunun fiyatı yirmi bir bin diyor. Sat. yirmi bir. Bunu da yirmi dört bin. Bir dakika. yirmi dört bin. Otomatik alım satım artık her neyse onu da aç. Burada bir kamyon var. Bunu o en ortaya koyacağım ben. Zerrari de var mı? Zerr. Oniçan. Oniçan. Burada da yok. Lambo. Lambo'da da yok. Dur ya bir dakika. İki tane araba yeri kaldı değil mi? Birisi kamyon. Biri de bir şunu seçmiştik. Evet, nerede? B M W'de olması lazım. Aa bu. Birinde biz bunu seçmiştik. Tamamdır. Buraya da bir tane şey, um, anladınız ya. Gelecek işte o şeyden. Bunların da yerli yerine koymak istiyorum. Ben giriş katta büyük ihtimal böyle ucuz fiyatlı şeyler tutacağım. Yukarı kata da e, aha şöyle Mustang'dir falan falan filan filan filan. Aç kapıyı. Bak ilk müşteri indirim var. Aha ablamız geliyor. Ablam sana indirimim var. Şakir'e bakma sen. Deli Cafer pardon Şakir dedim. Cafer'e bakma, o akli dengesi yerinde değil. Boş versen. Ee, adam dükkanın içinden çıktı Rıza Baba. Neyse. Oha. Adamlar dükkanın içinde spamlı oluyor. Çık. Ben hurdacıya gidiyorum. Hurdacıda acaba nasıl bir araba var? İnşallah dünkü yoktur. Dünkü çok kötüydü. Hırsız paramızı çaldı diye benim kafa orada kaldı. Yarın hırsızla konuşayım da. Aha, yeni araba. İyi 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 iyi. Tamam ben bu arabayı alırım da. yirmi sekiz bin. yirmi sekiz iki yüz. Ay basamadım be. Tamam. Dükkana geldi. O, o arabanın ben orijinal fiyatını merak ediyorum. yirmi bir bine aldık biz. Neyse artık. Aldık. Fua. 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 Koş. Koş. Bu arabayı direkt alın gidin yani. Ben bir şey demiyorum abim yani. Yani ben bir şey demiyorum.
Bak yine bug'a giriyorlar ya. Ben buna sinir oluyorum işte. Bakın burada mesela sıkıntı olmuyor. Geliyor adam, bakıyor, geri gidiyor. Geliyor, bakıyor, geri gidiyor. Mesela ablam baktı. Hop aldı mı? Ya. Şuradaki ikisi sıkıntı yapıyor bize. Ki onları koymayacaktık ya. Şuraya da arabalar gelecek. Yukarıya da arabalar gelecek. Ben yukarıya çıkayım bir. Yukarının da dizaynını ayarlayayım. Tamam, buralar tamam ya. Ben şöyle yapacağım büyük ihtimal. Şimdi ben bir ayarlamaları düşüneyim de kafamda. Galeriyi kapa. Hemen hızlı basmam lazım. Hua. Tamam, kapadım. Şimdi gidin lan. Kapadım kapadım. Aşağıya gideyim de kamyonu koyayım. Hazır bunları kapatıyken dükkanı. Bunlar değil. Biz kapadık. Neyse. Merso'da olması lazım değil mi kamyon? Aynen. Kamyon beş yüz binmiş. Ağzına tüküreyim. Neyse onu biz bugün elde ederiz herhalde. Ben niye buraya gidiyorum ki? Şimdi biz yukarıya şöyle yapacağız. Alt tarafa şöyle küçük arabaları koyarız. Ondan sonra ortanın sol tarafına da şöyle arabalar koyacağım. iki iki oldu. iki araba öyle. Böyle küçük. üç, dört, beş, beş oldu. altı, altı, hmm, altı, altı tane de araba o sol tarafa koyacağız. altı araba öyle dersek dört, sekiz burada. altı araba, biz buraya kaç araba sığdırdık aşağıda? Hemen ona bir bakacağım. Ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, yok üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, aynen. sekiz. Kaç motor sığdırdık? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane. Yani oraya bir sekiz dokuz tane araba sığıyor. Peki biz şöyle yapsak. Ee, buldum. Aşağı tarafı biz boş bırakacağız. Sol taraf S U V, sağ taraf ise motor olacak. Üst tarafın sol tarafında ee, bir de şunları sayalım. bir, iki, üç, üç, dört, beş, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. Bir dakika, buna baktım ya. Tüh. bir, iki, üç, dört, beş. beş burada. altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on altı. Biz bunu küçükten sayalım. on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Bir dakika. yirmi. Hadi bunu da küçükten say. yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç. yirmi üç tane arabamız var bizim koyacak. Tamam mı? sekiz, sekiz daha on altı, yirmi üç. Ya burayı da full o arabalardan dolduracağız. Şurası, burası. Bir de ortaya mı atarız ki? Ortaya da üç tane mi atarız? Ama üç tane atarsak aralarından geçemez. Aşağı koyarız ya. Ucuz fiyatlı olanlarını. Ben dükkanda uyuyacağım. Ben üst katı hafiften bir derleyeyim, toparlayayım şöyle. Aç burayı. Tamam mı? Şöyle bir. Şöyle iki. Buraya da bir sığacak. üç. dört. beş. altı. Buraya da sığar mı lan? altı. yedi. sekiz buraya da. Tamam, sekiz tane araç buraya gelecek. Uyuyalım be. Dükkanda uyuyacağız artık, ne yapalım. Dükkanda uyuyunca sıkıntı olmuyordu biliyorum. Tamam, ben buraya küçük araçları koyacağım ilk. Mort. Koy. on iki sıfır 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 bilmem ne bilmem ne. Küçük araç. Bunu da küçük araç saydık. Bu on beş. Tamamdır. Hmm, bu var yirmi üç bin. Bunda yirmi sekiz iki yüz. Sat. Hmm. Burada başka kalmadı. B M W. B M W'de ne var? Merso. Merso on iki bin beş yüz. on beş koy. on beş.
Bunda yirmi altı dört yüz. Bundan koş. otuz altı bin. otuz altı bin. Merso'ya baktık zaten. on bir bine bu var. on üç iki yüz. Bunu da koyduk. Oha, bayağı da küçük arabamız varmış aslında. on üç an. Bunu küçükten saydıydık. on sekiz bin. on sekiz bin. Tamam, bir tane de ben ortaya atacağım. Bir dakika, hatta bakalım öncesinde bir. Başka koyacağımız var mı? Küçük arabadan saydığımız on üç ana baktık. Lambo. Biz bunu küçükten sayalım ya. Aynen, bunu da tam ortaya koyacağım ben. Ama şöyle yapalım arkadaşlar. Bu videoluk bu kadar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın ve video ile alakalı düşüncelerinizi yorum olarak yazmayı unutmayın. Bu videodan bir sonraki bölüm Car Dealer'ın hemen bir sonraki gün gelecek, bu videoyu attıktan sonraki gün. Ee, ve kardeş kanalımız olan Sinsi Rakun T V'ye de abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, ben çıktım. Bir dakika, çıkamadım, pardon, çıkamadım. Bir dakika, böyle değil, böyle değil. Nasıl yapıyorduk biz? E S C çıktım.